Şu ana kadar hiç yapmadık burada.
Yani söylerseniz önce böyle olacak. Sınavlar bilmem.
Harput Kalesi'nde insan yaşamına ait her türlü buluntuya rastlıyoruz. Bunlardan birisi de Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle askeriyeye yardım olsun diye e, Savunma Bakanlığı'nın yaptırdığı, döküm olarak yaptırdığı ve hatır olarak sattığı Cihadiye Yüzüğü. Bu Birinci Dünya Savaşı, Cihat Savaşı'na destek olarak yapılmış, yüksek miktarlarda satılmıştır. Maddi değeri düşük olmakla beraber askeriye destek olması manevi değeri yüksek bir hatır olarak kalmıştır. Sultan Reşat'a hediye edilmiştir. O da cihada bir hatır olarak kalmıştır diye ifadesinde bulunmuştu. Harput Kalesi'ndeki bizim bugün restorasyon projesini yaptığımız konutun içerisinden çıktı. Bilindiği gibi Harput yetiştirdiği asker komutanlarıyla ünlüdür. En ünlülerinden birisi İslam Orduları Başkomutanı Belek Gazi sonrasında devam etmişti. Geç dönem Osmanlı'da da Birinci Dünya Savaşı'nda çok sayıda Harputlu komutan görev almıştı ve oradan devlete bağımlılık, bağımsızlığa düşkünlük ifadesi olarak kalede de böyle bir arkeolojik buluntunun bulunması bizi memnun etti.
E, Türkiye'de bundan bildiğimiz kadarıyla örneği iki tanedir. Ama bir kalede arkeolojik kazılarda çıkan tek örnektir. Biz bunu hatıra olarak kendimiz de imitasyonlarını yapacağız ve Harput hatırası olarak da gelen ziyaretçilerimize sunacağız. Bu açıdan Harput'taki bu cihadiye yüzüğü sembolik anlamda büyük değer ifade etmektedir. Döküm tekniğinde demirden yapılmış olan bir yüzüğün yazının iki tarafında ay yıldız, ortasında da Müdafaa-i Milliye ifadesi ve Hicri bin üç yüz otuz iki yılı yazmaktadır. Bu miladi bin dokuz yüz on dört yılına, tam da Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yıla denk gelmektedir. E, bilindiği üzere e, Birinci Dünya Savaşı'nda Türkiye çok büyük kayıplar, şehitler vermişti ve Kurtuluş Savaşı'yla da ancak Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştu. Onun bir hatırası olarak da Harput Kalesi'nde bulunması özellikle buranın manevi hafızası açısından önem arz etmektedir. Harput biliyorsunuz bir de evliyalar şehridir ve şehitler mertebesine ulaşmış çok kişinin yattığı yerdir. Bu anlamda da Harputlu olarak da bizi çok mutlu etmiştir. Yaşanmışlıkların her dönemine ait bu tür belgelerin varlığı tabii ki UNESCO'da kültürel değer açısından bir değer ifade ediyor. Biz bütün her döneme ait bu yazılı belgeleri, okunabilir mühürleri yayınladık, yayınlamaya devam ediyoruz ve bir puzzle'ın parçalarını bir araya getiriyoruz. O açıdan da elbette ki önemli. UNESCO'nun tek bir değeri yok, çok değer içerisinde bu da bir değer olarak bize katkı sağlayacaktır.